Lokman Hekim Etlik Hastanemizde her dokunuş hayatın bir parçasıdır. Her küçük dokunuşta büyük bir sevgi saklıdır. Küçük kalplere dokunan ellerimiz, minik misafirlerimiz için özel bir dünya sunuyor. Bebek dostu hastane olarak yeni doğanlar ve anneler için uygun olarak tasarlanmış alanlarımızda sevgiyle, özenle hizmet sunuyoruz. Sağlıkta kalite standartlarına uygun hizmet anlayışımız, teknolojik tıbbi ekipmanlarımız ve geniş tedavi yelpazemizle donanmış hastanemizde iyileşme süreciniz boyunca yanınızda olan doktorlarımız ve sağlık personelimiz bilgili ve şefkat dolu yaklaşımlarıyla size eşlik ediyor. Lokman Hekim Etlik Hastanemizde siz ve sevdiklerinizin sağlığını her daim önceliğimiz olarak görüyoruz. Her dokunuşumuzla bu yolculukta size yol gösteriyor, sağlığınız ve mutluluğunuz için çalışıyoruz. Sizler bizim için sadece hasta değil, ailemizin değerli bir üyesisiniz.